Tarafını doğru seç. Türkiye'yi mahveden e, Amerika, Avrupa ve buradaki ajanı Erdoğan'dır. Erdoğan, A K P, onun lanet diyeceksin onlara. Ülkeyi e, şöyle Amerika doları fırlatıyor. Erdoğan da buradan onlara satıyor. Özelleştirme adı altında ülkeyi satıyor. Asılacak bir adam aslında normalde. Öyle söyleyeyim. Gerçek Türkiye rahmetli edilmiş sanırım. Öyle bir şey olmuş. Yoksa ama asarlardı. Kesin söyleyeyim ki asılırdı o adam. Ülkeye bir şeyler olmuş. Ele geçirilmiş. on beş Temmuz'da boşuna direnmiyorlardı sevgili Türkler. Evet, evet, evet. Öyle ki bölünmüyorsun diye. Adam doları fırlatıyor. Buradaki adamı da ona zemin hazırlıyor. Türkiye'nin kaynaklarını onlara vermiş zaten. Adamlarını onlara falan. Yani, e, zulmü köküne kadar hissediyorsun artık. Batıyorsun. Yani ya Amerika diyeceksin ya yok olacaksın mantığı işliyor. Anladın mı? O yüzden zorlanıyorsunuz şu anda C H P dediğiniz için yerelde. <clears throat> Komple C H P deyin, inadına C H P deyin, inadına. Atatürk'ün partisini seçin. Atatürk'ün bahsettiği Mehdi benim zaten. Evet. Bu devletin dediği benim. Lanet deyin Erdoğan'a, Amerika'yı, Avrupa'yı açtığı lanette. <clears throat> Ama görüyorsun işte ülkeyi ele geçirdiler. Araba oyunu bile oynayamıyorsun ya. Toz tutuyorlar. Kolayını buldum, hani kolaylaştıracak bir şey yaptım. Ona, onun için özel güncelleme yapmış. Geri gidiyorsun gidiyorsun lan rakam bir türlü düşmüyor. Sıra yedi bin sekiz yüz yetmiş, lan yine yedi bin sekiz yüz yetmiş. Nasıl oluyor bu? Biraz zorlayınca onu aşıyorsun da dibe inip e, <laughs> oyunda kredi falan yapabiliyorsun. Böyle adi insanlar, iğrenç insanlar. Amerika, Avrupa lanetli. Her şeyi hak ediyor Amerika'da, Avrupa'da. Putin'e e, tarafını doğru seç. Putin'e e, yardım dileyin yukarıda. Dümdüz etsin Avrupa'yı da. Amerika'yı da zaten Rabbim kendisi hak edecek. Onları bekleyin ya. Şimdilik <laughs> tavladan başka bir şey oynama tavsiyem. Ya da eski PlayStation emülatörleri varsa onlara takılırsın. Emülatörün varsa, bilgisayarın güçlüyse. Kabus gibi ya. Tayyip cehennemi ülke. Her anlamda. Her anlamda Tayyip cehennemi. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet de. Lanet de. Amerika'nın amerikancıyı lanet de. Asla, asla seçme. Asla. Kafana silah dayasalar seçme. Vur lan de o zaman. Hı. Öyle yap. <laughs> Başka çaren yok. Evet, bu kadar. Gerçek Mehdi benim bu arada.
Ben bir mağarada uyuyan biri gibiyim, evet. <laughs> Ashab-ı Kehf gibi niye diyorlar işte o yüzden. Evet. Ama mağarayı da sular bastı gördüğün gibi. Erdoğan mağaranın suları bastırmış yani. <laughs> Anladın mı? Hmm. Lanet olası Erdoğan. Lanetle. Mehdi'ne katıl Erdoğan'ı lanetle. A K P'yi lanetle. Hiç başka yolu yok. Kurtulamazsın yoksa. Mahvolursun. Saraybosna'dan beter olursun. Evimi sattım geçinemiyorum diyen adam gibi olursun o emekli. Sakın, sakın. Erdoğan gördün mü yılan görmüş gibi kaç. Lanette git buradan de. Git, git, git. Lanet olsun sana de.